Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, laikliğin yeniden yorumlanmasının sosyal bir ihtiyaç olduğunu savundu. Özel bir üniversitede konuşan Arınç, biz duvarda bir portre değiliz. Mesela Atatürk hep aynı istikamete bakıyor. O fotoğrafta orada kaldığı sürece de aynı istikamete bakacaktır, dedi.
Böyle bir toplantıda benim herhalde mutlaka olmam gerekiyordu. Kendisini bir laikçilik mağduru olarak gören bir insanın bu laiklik nedir? Laikçilik nedir? Başımıza neler getirdi? Aslında ne olması gerekir? Bu konuda bugüne kadar kimler ne yaptı? İçi yanmış bir insanın dilinden belki dinlemek istersiniz diye düşündüm. İyi ki gelmişim.
Özel bir üniversitede düzenlenen Din-Devlet İlişkileri konulu bir sempozyuma katılan Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, laikliğin yeniden yorumlanmasının gerekliliğini söyledi.
Kullanır. Artık bir şeyler de değişti Türkiye'de.
Sözlerini biz duvarda bir portre değiliz diyerek sürdüren Arınç, mesela Atatürk hep aynı istikamete bakıyor o fotoğrafta. Orada kaldığı sürece de aynı istikamete bakacaktır dedi.